Merhaba dostlar, İnceleme Dükkanı'ndan hepinize iyi günler diliyorum. Uzun bir aradan sonra bostan videomuza devam ediyoruz. Evet dostlar, aradan yaklaşık 1,5 ay geçti. Bostanın son durumu gördüğünüz gibi. Salatalıklarımız, domateslerimiz, ancurlarımız, karpuzlarımız bile artık yavaş yavaş ürün vermeye başladılar.
Karpuz. Bak karpuz.
Bakın şurada görmüş olduğunuz şu ne? Ancur, öyle mi?
Evet, o ancur.
Bu ancur.
O şey ya.
Şuradaki ise bu kelek, yani kavun, öyle mi?
Bu kelek. Evet.
Evet maşallah, bakın domatesleri görüyorsunuz. Domatesler bej domates demiştik. Bu domatesler susuz yetişiyor. Küçük bir şekilde ürün veriyorlar. Salçalık veya kahvaltılık için ideal ürünler. Bakın şöyle yakından göstermiş olayım. Evet, burada görmüş olduğunuz ürünler 2,5 ay içerisinde bu hale geldiler. Artık son dönemlerini yaşıyorlar. Yavaş yavaş artık kurumaya başlayacaklar.
Bunlar biber.
Evet, biberleri de size göstereyim. Bu biberler acı biber. Bakın dostlar, kırmızı biber bunlar. Tabi biraz şöyle çürümeye yüz tutmuş olanlar da var. Biraz fazla şey vermişler. Biraz fazla su vermişler. Sudan dolayı.
Ama bunlar patates.
Evet, şurada görmüş olduklarınız patatesleri görüyorsunuz dostlar. Yani her çeşit sebze burada yetişiyor dostlar. Şu biberleri biraz daha yakından göstereyim ama bunlar niye böyle olmuş hocam? Şöyle biraz fazla su aldığı için şöyle çürümüş durumda.
Bunlar fazla su aldı mı?
Bakın koptu, direkt elime geldi. Yani biraz daha aslında suyu az verselerdi tam kıvamında olacaklardı. Patlıcanları da göstermek istiyorum sizlere. Şu biberleri tekrar bir görün istiyorum. Şu domateslere bir bakın. Maşallah bakın. Domates muazzam kokuyor. Hepsi doğal. Hiç içerisinde kimyasal bir madde söz konusu değil. Şurada kabaklara bakın dostlar, bakın. Kabaklar bayağı büyüdüler kabaklarımız. Tabii daha bunların ürün almaya var kabak için. Şunlar bamya. Bakın bamyalar muazzam olmuş. Biberlerimiz. Biberler de artık yavaş yavaş yenilecek pozisyona geldiler. Şu patlıcanları göstermek istiyorum ama bulamadım onları. Karışmış içine, arka tarafta mı?
Ha bak içeride bir karpuz var, görüyor musun?
Nerede? Şu karpuz muydu? Bu kabak diye ben bunu...
Hayır, o kabak evet.
Kabak, bu kabak. Su kabağı.
Evet.
Balcan bu taraftan geçti.
Patlıcanlar şurada mı? Burası orman gibi olmuş ya. Geçemiyoruz. Şöyle çok da ezmek istemiyorum. Sonuçta emek var. Evet, patlıcanları görüyorsunuz. Bunlar biraz daha büyüyecek değil mi hocam?
Evet, evet. Onlar daha büyümesi lazım. Onlar da.
Bunların büyüyüp tepsi kebabı için uzun hale gelmesi lazım. Bakın muazzam patlıcanlar. Evet.
Ama dikkat et, dikenlidir.
Dikenli bunlar, öyle mi?
Evet.
Arada bal arıları da uçuşuyor.
Çiçek oldu mu mecburen bal arıları çoğalır.
Çiçek olduğu için tabii.
Doğal olarak onlar da olur.
Domatesler, patlıcanlar, ayçiçekleri içini doldurmadı mı acaba?
Yok. Onlar bu sene fazla suda mı artık yerini mi beğenmedi olmuyor.
Evet. Ayçiçeklerimiz fazla su içtiği için toprağını beğenmemiş olabilirler.
Evet.
Evet dostlar, dediğim gibi yaklaşık 2,5 aylık bir emek söz konusu burada.
Ya bak karpuz burada. Bak.
Evet, şurada bir karpuzumuz var.
Tam karpuz.
Bu karpuz uzun bir karpuz. Yani öyle yuvarlak bir karpuz değil bu.
Evet, uzun karpuzlardan. Bunlara tat karpuzu denir.
Tat.
Evet.
Bunlar yani susuz mu yetişiyor hocam?
Genellikle susuz yetişir.
Evet.
Ama sulu da yetişir. Sulu yetişti mi biraz ne derler?
Evet.
Şekerlemesi az olur.
Şekerlemesi az olur. Evet, yani video serimize bakacak olursanız orada bizim şey var dostlar. Köyde Yaşam serisi videolarımıza bakarsanız ekim sürecinden yetişme sürecine, büyüme sürecine kadar tüm aşamaları teker teker anlattım. Bu da artık belki sondan bir önceki video olur. Çünkü artık gördüğünüz gibi kurumaya başlıyor. Özellikle domatesler son raddesine geldi. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorum bölümüne bırakırsanız yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Hepinize ben iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, esen de kalın dostlar.